Konuşacağız. Sevgili konuğum Alper Toper'le birlikte. Alper, hoş geldin yayınımıza.
Figen selam, hoş buldum.
Evet, önümüzdeki yarım saatte aslında benim de tabii bazı sorularım var ama temel olarak seni dinlemek üzere bir araya geleceğiz. Hazır soru var demişken de şeyi mutlaka eklemek istiyorum. Bizi yakından takip edenler bilirler. Mümkün olduğu kadar sizlerin de katkılarıyla geçsin istiyoruz bu yayınlarımız. Dolayısıyla sorularınız, aklınıza gelen noktalar, katkılarınız olacaksa eğer lütfen oturumun sonunu beklemeden aralarda Q&A veya chat kısmına yazın. Ben aracılık etmeye çalışacağım. İmkan olursa arada soracağım. Olmazsa oturumumuzun sonunda biraz vakit ayırıp Alper'le birlikte bu soruları yanıtlamaya çalışacağız. Ama Alper, ilk soru benden gelsin.
Tamam.
Şimdi değer bilen liderlik dedik. Ne demek değer bilmek ve neden değer vermek gerekiyor? Bu biraz çok iş hayatında rastladığımız kavramlardan biri değil ama senin çok üstünde durduğun ve bunun eğitimlerini verdiğin, sonuçlarına çok inandığımız bir kavram. Dolayısıyla biraz ondan başlayalım. Neden değer verelim?
Güzel soru. Sorunun tek bir cevabı var. Değerli hissetmek istiyorsak değer göstermemiz gerekiyor. Günümüz çalışanları, önce şöyle başlayayım. Ben bir X kuşağıyım. Bizim ne denir ona, açmazımız şuydu. Bizi yöneten liderler, boomerlar. Onlar için bu değer bilme, değerli hissettirme vesaire gibi şeyler yoktu. Onlar daha çok bizim robot olduğumuza <laughs> inanıyorlardı ki biz de inanıyorduk buna. Neydi o? İşte kapıdan girerken duygularını dışarıda bırak, o bizi ilgilendirmiyor. Maaşını alıyorsun. İşini yap, gereken performansı göster. Sonra da evine gitme, <laughs> daha fazla çalış falan filan. Ama konu değişti. Günümüz dünyasında her şey herkese özel sunuluyor. Yani kişisel hayatlarımızda tüketici olarak baktığımızda her şey bize özel sunuluyorken iş dünyasına döndüğümüzde liderimiz ya da yöneticimiz bizi özel hissettirmediğinde mutsuz oluyoruz. Ve o zaman da elimizden gelen en iyisini yapma gayreti içinde olmuyoruz. Dolayısıyla sorunun cevabı bu. Değer vermeliyiz. Eğer birlikte çalıştığımız insanların daha fazlasını gönüllü bir şekilde yapmalarını istiyorsanız elinizdeki en güçlü ve sıfır maliyetli tek unsur bu. Yani liderler bu konuda gerçekten hassasiyet göstermeli. Ki kaldı ki çalışanlar da bunu talep ediyor, söylüyorlar. Yani birçok firmayla çalışıyorum. Hepsinde duyduğum şey bu. Yani genelde yöneticilerin hocam çok istiyorlar. Özellikle de bu Y ve Z kuşakları. Hani yeri gelince konuşuruz. Ama temelde niye değer vermeliyiz? Bir, değerli hisseden insanlar daha fazlasını yapmaya gönüllü oluyorlar. Bir araştırma sonucu var. Amerika'da yapılmış. Benzer şeyin Türkiye'de olduğunu düşünüyorum. İşten ayrılma nedenlerine bakıyorlar insanların. Bir liste çıkartıyorlar. 2 numarada ayrılma nedeni olarak değersiz hissetmek yazıyor.
Çok kritik bir şey. Gerçekten ne olur biz dinleyenler de bu soruyu kendine sorsun. Ne zaman daha fazlasını yapmaya gönüllü oldular? Hangi yöneticiler için? O iyi liderler var ya hatırladığımız hani. Bir grup liderler de oldu. Yani onlar için hiç daha fazlasını yapmak için bir çaba içinde olmadık. Neden? Nedeni işte değerli hissetme ya da hissetmeme, ikisi arasındaki nedenden kaynaklanıyor.
Peki elimizde veriler var mı? Şimdi kuşaklar dedin, önemli bir konu.
Var var.
Tahmin edebiliyorum ki duyduklarımızdan, başka araştırmalardan da görüyoruz. Özellikle yeni nesil dediğimiz genç çalışanları elde tutmak için hakikaten biraz buna önem vermek gerekiyor. Ama sadece yeni nesil mi tartışalım, konuşalım. Bence hepimizin ihtiyacı var dediğin gibi.
Tabii canım yani.
Dolayısıyla biraz verilerden bahsedelim. Hadi gel.
Süper. Biliyorsun işte Değer Bilen Liderlik kitabını yayınladığımızda oradaki birkaç uygulamayı da anlatacağım burada zaten de. 1 milyonu aşkın yetişkin yapılmış anketleri inceliyorlar. Edwin Gossick ve Chester Elton'un bir kitabıdır. Biz onun Türkiye temsilciliğini yapıyoruz. HR Things markası altında değer bilen liderlik eğitimleri, motivasyon eğitimleri veriyorum ben. Takdir kültürünün yaygınlaştırılması ile ilgili. Eğitimlerimden birkaç slide de göstereceğim size. Çok enteresan bir veri var. Bu 1 milyonu aşkın çalışanla yapılmış anket sonuçlarında. Bağlılık ve takdir arasındaki ilişkiye bakıyorlar. Önce bir bağlılığı niye istiyoruz onu hatırlayalım. Çünkü bağlı çalışanların motivasyonu yüksek oluyor. Daha fazlasını yapmaya gönüllü oluyorlar. İşlerini tutkuyla yapıyorlar ve çevresini de pozitif etkiliyorlar. O yüzden de şirketler ve yöneticiler bağlılığı önemsiyor. Bu insanlar diyor ki takdir edildiğimde, yani sıklıkla takdir edildiğimde %73'ü bağlı olduğunu ifade ediyor. Yani bu çok ciddi bir rakam. <laughs> Ama buradaki verinin güzelliği oradan kaynaklanmıyor. Çarpıcı veri şurada. O sıklığınız neyse, şu ekranda görüyorsunuzdur, yüksek takdir 4. çeyrek, onu yani 5 defa mı haftada, 7 defa mı, 10 defa mı, 3 defa mı neyse onu bir tık aşağı indirdiğinizde takdir konusunda bağlılık %16'ya düşüyor. Yani her ne yapıyorsanız, her ne sıklıkla yapıyorsanız o sıklığı biraz azaltmanız bağlılık üzerine direkt etkisi var. Liderlerin bunun farkına varması gerekiyor bence. Bazen şunu da biliyorum ama hani haksızlık da etmeyelim. Gerçekten liderler de çok yoğun çalışıyorlar. Ciddi anlamda bir yoğunlukları var ve bu nedenle de zaman zaman bunun öneminin farkına varamayabiliyorlar. Amacım onların ajandalarına bir checkbox'a eklemek değil. <laughs> Onu baştan söyleyeyim. Tam tersine bunu uyguladıklarında herkes daha fazlasını yapmak için gönüllü olacağı için onlara da artı zaman kalacak. Dikkat çekmek istediğim nokta o. Bir başka veri de paylaşayım. Şirketlere soruyorlar, diyorlar ki sizin şirketiniz takdir konusunda nasıldır diyorlar. Ortalamanın üstünde midir, altında mıdır? Yöneticilerin %67'si diyor ki biz iyiyizdir yani. Genellikle biz takdir ederiz hocam diyorlar. <laughs> Burada kritik veri çalışanlardan geliyor. Çalışanların sadece ve sadece yüzde kaçı hemfikir onlarla bakalım.
Hepiniz de tahmin edeceği gibi. Bunu konferanslarda da soruyorum. Bazen HRdergi konferanslarından katılanlar varsa hatırlayacaktır. Gerçekten yani ne zaman sorsam bu soruyu, yöneticiler %67, çalışanlar kaçtır desem herkes 30'un altında bir rakam söylüyor. Hiç kimse yüzde, yani hani ikisinin toplamı elbette ki %100 edecek, daha fazla söyleyemez ama hep böyle düşük rakamlar söylüyor. Nedeni ne? Nedenini hepimiz biliyoruz aslında. Liderler takdir ettiğini düşünüyor. Yani o değer bilme kavramını hayata geçirdiğini düşünüyor. Ama çalışanlar da diyor ki <laughs> bize gelmiyor. <laughs> Ben hissetmiyorum hocam diyor. Dolayısıyla da burada ciddi bir açık var ve bu açığın üstesinden gelmek gerekiyor. Ama kritik soru bence şu: bu açığın nedeni ne? Liderler neden takdirlerini sunmuyorlar ya da farkında değiller? Ya da anlamlı bir şekilde niye sunamıyorlar diye düşünüyorum. Onun için de aslında katılımcılardan belirtmek isterler varsa çok sevinirim şu soruya cevap. Neden sizce liderler takdirlerini sunmuyor olabilir? Ne olur bunu bir düşünün. Bir iki cümleyle yazarsanız chat'e ya da Q&A'ye.
Evet, yanıtlar gelene kadar sen hakikaten vakitsizlikten söz ettin. Çok doğal olarak hele o arada cevaplar gelene kadar biraz bir sohbet edelim. Çünkü senden şeyi duymak isterim ben.
Hı.
Tek neden zamansızlık mı? Çünkü çok doğal olarak hele bir pandemi dönemi geçirdik.
<laughs> Güzel. Aynen.
Her ne kadar onu artık vurgulamak çok istemiyorsak da o dönemde özellikle bağlılıkların çok azaldığını gördük. Çünkü hakikaten yöneticilerin de bambaşka gündemleri vardı. İlk kez yaşadığımız bir dönemde.
Doğru.
Ama biz bunu zirvelerimizde duyuyor ve görüyoruz. Ne zaman takdir kültürü yaratmak konusu konuşulsa katılımcıların büyük çoğu olan insan kaynakları profesyonelleri evet bizlerde de problem var bu konuda diyorlar. Dolayısıyla bana öyle geliyor ki tek sorun zamansızlık değildir herhalde. Ne dersin? Neden yapmıyor bu kadar avantajlı ve dediğin gibi sıfır maliyetli bir şeyi yöneticiler sence?
Kesinlikle. Ve bence gücünün farkında değiller. Ana neden o. Yani yaptıklarında bunu yapanlar fark ediyor ve devam ediyorlar. Yani son dönemde liderlerle yaptığım çalışmalarda bunu gözlemliyorum. Ben denedim işe yaradı diyen çokça liderle karşılaşıyorum ama mutluluk verici. Ama yapmıyor olanlarının nedenlerine gelin bir araştırma sonucuyla bakalım. Şu ekranda göreceğiniz unsurlar en sık karşılaştığımız takdirini esirgeme gerekçeleri liderler. Yani niye takdir etmiyorsun dediğimde kimisi diyor ki hocam diyor, korku iyi motivatördür diyor. Buna inanma eğilimi gösteriyor. Nedir korku? Bilgen, bak bu ayda hedefleri tutturamadın. Yani önümüzdeki hafta ayda tutturamazsan yukarıya seni çok fazla savunamam. Bunun farkındasın değil mi? Bu arada bir de dışarıda senin işini yapmak için yüzlerce insan bekliyor. Biraz toparlansan iyi olabilir. <laughs> Diyerek yani ve benzeri korkunun yayılma şeklini hepimiz biliyoruz. Çalışanın daha fazlasını yapmak konusunda istekli olacağına inanıyorlar. <laughs> Ama durum bu mu? Durum tam aksi. Korku işe yaramıyor. Neden işe yaramıyor? Onu çok söyleyeyim. Korku insanları bir araya getirmiyor.
Bu cümleleri duyan insanların büyük çoğunluğu diyor, tamam burada yeterince kaldım, artık CV'mi güncelleme zamanı gelmiş. İki, bir grup insan da diyor ki <laughs> özellikle bu Y ve Z kuşakları çok fazla övgü istiyorlar hocam diyorlar ki orada da aslında kafalarını karıştıran şey övgü mü? Yani beklenen şey takdir mi yoksa bir yön bulma ihtiyacı mı? Çünkü bu kuşak çok daha fazla geri bildirimle büyüdü. Özellikle Z kuşağı, yani dijital dünyaya doğdular ve onun içinde yer alıyorlar. Dijital dünyanın şöyle bir artısı var. <laughs> Oyun oynayanlar varsa içinizde bilirler. Oyun ekranını açarsınız, size dair verileri verir. İşte şu kadar canı kaldı, şu kadar ilerleme kaydettim. Bundan sonra bunu yaparsam bu kadar kalabilir. Ve arada da eğer grupla oynuyorsanız size geri bildirimler gelir. Sağdan gel, soldan git vesaire gibi. Yani sürekli anlık geri bildirimle büyüyorlar. Bu insanlar iş hayatına geliyor. Konu neye evriliyor? <laughs> Diyoruz ki onlara sen tamam bekle, performans görüşmesinde ben sana söylerim. Hayır, yani onu beklemek istemiyor. Anlık geri bildirim istiyor. Beklediği şey övgü değil aslında. Diyor ki ya bak bana bir hedef verdim patron. Bir yere gidiyorum. Attığım adımlar doğru mu? Bu konuda ne düşünüyorsun? Benim için senin ne düşündüğün önemli. Lütfen bana bunun geri dönüşünü sağla. O yüzden onu önemsiyorlar. Bir grup insan da az önce de konuştuğumuz gibi lider vaktim yok diyor. <laughs> Bunun en çarpıcı çürütme hali bence şu arkadaşlar. Hep şeyi soruyorum. Diyorum ki bir çalışan hata yaptığında bunu ona ne zaman söylüyorsun? <laughs> Genelde bir katılımcı şey söylemiş. Hocam anında kafasını kırarım dedi. <laughs> Dedim ki bir dakika vaktin yok senin, yapamazsın. Yani aslında işin özü şu. Negatif şeyleri söylemeye vakit buluyorsak pozitif şeyleri söylemeye de vakit bulabiliriz ki vakit oldukça var. Yani bir araştırma sonucu Adriana Chester'ın yaptığı haftada sadece bir saat sadece takdir etmeye ayıran liderler, yani haftalık ortalama 40 saat çalıştığını varsaysak yüzde kaçı yapıyor? 40 dakika, %2'si %3'ü gibi bir süre yapıyor. Yani sadece bir saat ve bunu yapıp olağanüstü sonuçlar elde eden şirketler var. Yani bu sadece şeyle ilgili değil. Bunu bir kültür haline getirmek gerekiyor ve bütün liderlerin yapması gerekiyor. Değer göstermeye programlanmışım kısmı var ki o da temelde şununla ilgili. Bir grup insan diyor ki hocam diyor yapımda yok. Yani genetiğimde yok. Ne yapabilirim <laughs> diyor. İyi haber verelim. Nörobilim insanın öğrenebilen bir varlık olduğunu kanıtlıyor. Bu onlar için iyi bir haber. Bu bir liderlik becerisi. Yani yetkinliği. Günümüz liderlerinde önemsediğimiz bir şey bu. Dolayısıyla öğrenebilirsin. Yani öğrenmemeniz için bir neden yok. Onlar için de dolayısıyla değer vermeye programlanmamışım diyenleri de çok katılmıyoruz. Bir kısım da diyor ki övgümü hak edenlere saklıyorum. Burada temel konu şu, kimi işleri küçümsüyorlar buna inanan liderler. Yani diyor ki onun işini bir maymun bile yapabilir. Ne yapıyor ki zaten yani? Çok basit şeyler yapıyor. Öyle dememekte fayda var. Nedeni şu, hepimiz yarattığımız katkının farkına varıldığında Çok hoşumuza gider ve bizi mutlu eder ve daha fazlasını yapmak için gönüllü oluruz. Dolayısıyla da bu liderlerde bir davranış değişikliği gerektiriyor. Gerçekten de evet, her işi herkes yapabilir belki ama daha fazlasını yapmalarını istiyorsanız insanların değerli hissetmesini sağlamanız gerekiyor. Son başlıkta her şeyin başı para. Son dönemde parayı çok konuşuyoruz. Doğal olarak yüksek enflasyonist ortamlarda bu çok normal ama orada şunu söyleyebilirim. Sadece para için çalışmıyoruz. Ne olur onu bir hatırlayın. Yani kendimizi iyi hissettiğimiz, değerli hissettiğimiz yerlerde yer almak istiyoruz. Eğer aksi durum varsa da mümkün olan ilk fırsatta da orayı terk edip gidiyoruz. Deloitte'un bir araştırması var. Bir ortalama bir çalışanın işten ayrılışının şirkete maliyeti 1 ila 3 maaş arası değişiyor. Ciddi bir rakam bu. Dolayısıyla da ünvanına bakmaksızın her kim olursa olsun yarattığı katma değerden dolayı farkına varmak ve gerçekten en azından bir teşekkür etmek gerekiyor. O yüzden de son şeyi söyleyeyim, sorularım varsa onu da alayım arada ama bütün bunların ötesinde bazen şunda da karşılaşıyorum. Hocam işte ne yapacağız? Yani hani işe zamanında geldiği için de teşekkür mü edeceğiz? Yani biraz abartmıyor musun <laughs> diyenler oluyor. Benim de cevabım hep şu. Ya bir kere, yılda bir kere bunu söyleseniz. Ya Ülgen her gün vaktinde geliyorsun, ne kadar da bu sayede işleri yolunda gidiyor. Sayende hiç aksilik olmuyor. Teşekkür ederim demeniz bile çok şeyi değiştirir. Küçücük, farkında olduğunuzu göstermeniz çok önemli. Bütün amacım da bunun altını çizmek. Sanırım Q&A'de bir soru var. Var mı?
Evet, Melike'nin çok değerli, bence çok önemli bir katkısı var. Çalışanın işinin ne olduğunu düşündüğü için takdir etmiyor diyorlar. Aslında senin söylediğin gibi yani işe gelmek zorunda zaten, işe sabah erken gelmek zorunda veya onun yaptığı işi yapabilecek bir sürü insan var. Ama öyle değil, hepimizin galiba görülme ihtiyacı ve takdir edilme ihtiyacı bence son derece önemli.
Aynen.
Dolayısıyla belki de en önemli konulardan bir tanesi hakikaten her ne yapıyorsa ona katkı sağladığını görmek herhalde ekstra mil denir ya İngilizce'de, bir adım daha ileri gitmesini sağlayacaktır.
<laughs> Daha fazlası.
Hazır Melike bu pası atmışken ben hemen sorayım. Çok güzel anlatıyorsun. Bu nedenle yapmıyorlar diyorsun ama peki yapanlar, sen de eğitimlerde pek çok örnek ve sonuç alan lider olduğunu biliyorum. Şu anda zamanımız kısıtlı olduğu için biraz özet alacağım senden ama yapanlar nasıl yapıyor?
Var.
Hadi bir onu dinleyelim senden.
Güzel soru. Güzel soru. Yapanlar şu ekranda gördüğünüz 8 konuya odaklanıyorlar. Konunun özü bir, ne yapıldığını fark etmek. Bence takdirin en zorlu yanlarından bir tanesi o. Neyi takdir edeceğini lider bilmiyor. Yani o yüzden de sıklıkla sunmuyor. Bir, diyoruz ki gerçekten fikirleri toplayın. Yani fark etmek için neler yapabilirsiniz? Onun için anlatıyorum bunu. Sorun birlikte çalıştığınız insanlara daha iyi nasıl yapabiliriz sorusunu birlikte yanıtlayın.
Fikirleri toplamakta ben birçok şirkette karşılaşıyorum. Yapılandırılmış yollar var, harika. Oradaki tek sorun şu, fazla yapılandırılmış olabiliyor. Yani bir çalışanın fikrini sorduğunuzda o çalışanın fikrinin komiteden geçip işte değerlendirip ondan sonra bir noktaya gelip hayata geçirilmesi ya da geçirilmemesi bir süreç. Elbette anlıyorum. Mümkünse o süreci kısaltın biraz. Kendi ekipleriniz açısından düşünün diyorum liderlere. İlla o büyük resmin içinde yer almakla uğraşmayın. Yönettiğiniz ekiplere kendiniz sorun haftalık toplantılarınızda. Bu hafta daha iyi neyi yapabiliriz? Bu haftaki başarı hedefin ne? Ya da bu işi daha iyi nasıl yapabiliriz sorusunu birlikte yanıtlayın. Bunun için de çok güzel bir örnek var. Onu paylaşayım, sonra devam edeyim. Quint Studer adında bir yönetici CEO çok basit bir şey yapıyor. Kendisi için ayrılan otoparka park etmiyor aracını ki o hastaneye en yakın yer. Onun yerine bütün çalışanların arabalarını bıraktı, otoparka bırakıyor ve en uzak noktasına bırakıyor. Oradan sabah hastaneye yürürken de çalışanlarla sohbet etmeye çalışıyor. Merhaba, ben Quint, yeni CEO'nuzum. Sizin için ne yapabilirim? O kadar da basit soru. <laughs> Diyor ki ilk başta insanlar biraz tuhaf karşıladı ve şey söylediler, hani git bir idrar testi yaptır. Pek de iyi gözükmüyorsun gibi bakıyorlar diyor <laughs> ama günün birinde bir hemşire açılıyor. Diyor ki biliyorsunuz biraz zorlu bir ünite yaşıyoruz. Ve arabamı bıraktım yer gerçekten uzun süredir temizlenmedi. Çalılarla kaplı, karanlık. Bu nedenle de hani oradan birilerinin saklanıp bana saldırmasından endişe ediyorum. Bunun için bir şey yapabilir misin diyor. Bu hemşirenin mesaisi bitmeden orayı temizletiyor, ışık koyduruyor, çitle çeviriyor ve hemşire akşam gittiğinde bununla karşılaşıyor. Bir lider ile olarak ilettiği ana mesaj ne? Sizi önemsiyorum. Söylediklerinize dair aksiyon alabilirsem mutlaka yapacağım. Yapabileceklerimi de hayata geçireceğim. Bunun sayesinde en yüksek oran işten ayrılma oranları hemşirelerdeymiş Amerika'da ki sanırım bizde de öyle. %99 bağlılığa ulaşıyorlar. Elbette ki başka şeyler de yapıyor. Tek gerekçe bu değil. Ama insanlar fikirlerinin dinlendiğini ve hayata geçirildiğini gördüğünde daha bağlı oluyorlar. Önemsendiklerini anlıyorlar çünkü. Temel mesele de o. İkinci başlığımız, çok hızlı geçeceğim. İyi niyet varsayımı. Orada şunu ne olur aklınıza tutun. Hepimiz niçin geliyoruz işimize? Hı? Temel gelme gerekçemiz başarılı olmak. Yani bugün gideyim de Ülgen'in yaptığı işleri berbat edeyim diye kimse gelmiyordur. İnanın bana. Yani büyük çoğunluk gelmiyordur. Belki arada %1 çıkabilir. Hani kötü niyetli olanlar yok demiyorum. Elbette ki. Ama günün sonunda başarılı olmak için işe geliyoruz ve bunun için çaba sarf ediyoruz. Bu fark edilirse o gıcık insanlar, yani sorunları ortaya çıkartan insanlar ortadan kalkabilir. O yüzden de liderlere önerim şu: ne olur bu konuda biraz esnek olun. Size sorunlarını getiren çalışanlarınıza karşı biraz daha empati kurun. Onları dinlemeyi deneyin. Kötü niyetle yaklaşmadıklarından emin olabilirsiniz. Aradaki istisnaları da halledersiniz. Ondan hiç şüphem yok. 3 numara bu empati kısmı ile birebir ilgili. Günümüz liderliğinde hep onu konuşuyoruz. Empatik olsun diyorlar liderler. Doğru. Halden anlasın Türkçesi. Halden anlamak için çok güzel bir uygulama var. Fairmont Hotel yapıyormuş.
Kendimi yerine kendimi koydum. Başlık bu. Ne yapıyorlarmış? En tepedeki C-level yöneticiler bir defa, yılda bir defa giriş seviyesindeki işleri yapıyorlarmış. Yani kat görevlisi kıyafetini giyiyor, pazarlamadan sorumlu başkan yardımcısı <laughs> gidiyor 8 saat bir fiil, yani telefonlarını bırakıyor, bütün prosedüre uyuyor. 8 saat yatak düzeltiyor, işte çöpleri boşaltıyor onlarla falan. Günün sonunda ne öğrendin diye soruyorlar. Diyor ki bir, bu işin ne kadar zor olduğunu bir kere daha hatırladım. İki, bu insanların hayatlarını kolaylaştırabileceğim şeyler varmış, onları hayata geçireceğim. Empati böyle gelişir.
Hı hı.
Yapabiliyorsanız yılda bir defa yapmayın, direkt rapor edenleriniz ya da onların bir altıyla. 20 dakika ayda birisinin yanına oturun, birlikte raporu yazmayı deneyin. Ya da birisiyle sahaya çıkın. Onların halinden anlamanın tek yolu bu. Yani empati öyle uzaktan gelişmiyor. Dolayısıyla da bir parça buna özen göstermek gerekiyor. Son başlığımızda küçük kazanımlara değer verin. Teresa Amabile'ın, Harvard'lı profesör, çok güzel bir şey var. Diyor ki eğer motivasyonu arttırmak istiyorsanız, yaratıcılığı arttırmak istiyorsanız o küçük kazanımlar dediğimiz bizim küçük başarıları da kutlamayı unutmayın. Kim onlar? Rutin işleri yapan insanlar. Yani <laughs> servis her gün vaktinde gelir, sorun yoktur. Bir gün 15 dakika geç kalır, kıyamet kopar. Çünkü bütün şey de aksayabilir, onu da anlarım yani. Ama onca zamandır zamanda gelen o servis şoförüne günaydın, teşekkür ederim diyen hiç kimse olmamıştır belki de. O sabah bir öğrendiler ki aslında konu ondan kaynaklanmıyor. Çocuğu hasta olmuş, sabaha kadar acilde beklemiş. Dolayısıyla bir parça gerçekten insanların yarattığı küçük kazanımların farkına var. Burada çok güzel dinlediğim birebir bir örnek vardı. Bir konferanstan sonra bir katılımcımız mail attı, hocam bir konuşalım diye. Cep numaramı verdim arada. Hocam dedi, ben sizin söylediğinizi yaptım dedi. <laughs> Dedim eyvah, ne yaptı acaba? Ne yaptınız dedim. Vallahi hocam dedi, işte bizim üniversitede dedi, bir odalarımızı temizleyen ablamız var dedi. Yanımıza da bir hocamı aldım, gittim yanına. Sen ne iş yapıyorsun burada biliyor musun demiş. Bilmiyorum demiş, hemen bir şey hani. Odayı temizliyorum, ne yapacağım? Yok demiş. Burayı o kadar iyi temizliyorsun ki her gün kendimi evimde gibi hissediyorum. Çok teşekkür ederim. Hocam diyor, gözleri doldu kadının diyor. Ya bu kadar da basit aslında insanın kalbine dokunmak. İyi liderler kalbe dokunmayı biliyorlar anlamlı bir şekilde. O yüzden de mümkünse şu dört uygulamaya odaklanın. İkinci dörde hızlıca geçeceğim ama temel konu şu: ifade edebilmek. Özellikle takdir konusunda çok sıkıntı var. Hemen yapılmıyor, genelde bekletiliyor. Bizim de orada önerimiz şu, <laughs> muza benzetiyoruz. Şu olgun haliyle yemek isteyen, aşırı olgun haliyle yemek isteyen birileri olur mu bilmiyorum. Bir kişi çıktı bu arada, ben öyle severim hocam dedi. <laughs> Tamam dedim, sana örnek verelim ama herhalde hepimiz olgun haliyle yemeği tercih ederiz. Büyük çoğunluk yani insan. O yüzden de ne olur bekletmeyin takdiri, hemen sunun.
Çünkü bunun beklettiğinizde unutursunuz her şeyden önce. Bazen de stoklayanlar var. İnanın hani şarap gibi yıllandırmaya gelmiyor takdir, onu söyleyeyim size. Hemen yapmanın gücü de şu. Eğer bunu ekip içinde yaparsanız ve insanlar buna tanıklık ederse ilettiğiniz mesaj şu: ben bu davranışı önemsiyorum. Ve ekiplere bu davranışın tekrar edilmesini istiyorum. O yüzden de bunu takdir ediyorum. Dolayısıyla bir, onu yapın. İki, bir de sık sık yapmayı unutmayın ne olur. Ne sıklıkta sorusu ilginç. Hep onunla karşılaşıyorum ne olacak diye. Birkaç veri var bununla ilgili. Birisi Gallup'un bir araştırması. Bu pozitif kültürlü şirketlerde her 7 günde bir defa insanların işe yaradığını hissettiğini söylüyor. Yani takdir aldığını, teşekkür aldığını söylüyor. Dolayısıyla 7 günde bir, her bir çalışan için yılda ortalama 50-55 takdir demek. Çok gibi geliyor kulağa. Her bir çalışan olunca tabii 10.000 kişi düşünürseniz falan. Ama konu o değil. Yani bu illa yukarıdan aşağı gelmesi gereken bir süreç değil. Eş düzeylerin de birbirini takdir etmesi anlamlı oluyor. O da başka bir ihtiyacı karşılıyor. Elbette ki yöneticilerden aşağı gelebilir ya da çalışan bir yöneticisine teşekkür ederim. Bunların hepsi mümkün. Ama buradaki en kritik şeylerden biri övgüyle şeyi karıştırıyoruz, ödülü karıştırıyoruz. Bisiklete binmeyi bilmiyorsun, ben biliyorum.
<laughs> Maalesef. <laughs>
<laughs> Yani çok nadir insanlardan bir tanesisin. 10 binde 3'müş bunun oranı, biliyor musun? Bisiklete binmeyi bilmeyenlerin oranı.
Tahmin edebiliyorum ama nedenini sen biliyorsun. Şimdi söyleyeceksin birazdan.
Ha. <laughs> Aynen. Ama mesele burada şu. Çocuklarına bisiklete binmeyi öğreten olduysa son dönemlerde bana katılacaklardır. Ben kızıma öğrettim 9 yaşlarındayken. Ne yapıyorsunuz? İşte arkasından atıyorsunuz, koşuyorsunuz. Benim gibi geç baba olduysanız nefes nefese kalıyorsunuz falan. Sonra elinizi bırakıyorsunuz. Çocuk hadi babacığım diyorsun, bir pedal daha, bir pedal daha. Kızım bana dönüp şeyi söyledi. Baba çok konuşuyorsun dedi. <laughs> Benim meslek hastalığım, yapacak bir şey yok. Sonra ne oluyor? Devam ediyor, devam ediyor, düşüyor, işte dizi kanıyor falan filan ama günün sonunda süreci sürekli övüyorsunuz. Ödül ne zaman geliyor? Ödül sonuçlarla ilgilidir. Bisiklete binmenin kendisi ödüldür onun için. Dolayısıyla ne olur? Süreci övün. Övgünüzü esirgemeyin bu konuda. Ama eğer bir ödül vereceksiniz de bunu anlamlı hale getirmenin yollarını arayın. Orada kişiye özel hale getirmeniz lazım. Herkes aynı ödülden hoşlanmayabilir. Sorun diyorum çalışanlarınıza. Ama çok vaktim kalmadığı için de eğer sorular olursa onları alırız. Maya Angelou'nun bir sözüyle bitirelim. Çok güzel, bunu çok seviyorum. Çünkü diyor ki insanlar ne söylediğinizi veya ne yaptığınızı unutabilirler diyor ama onlara ne hissettirdiğinizi asla unutmazlar. İyi hissettirebilmenin yolu da gerçekten yarattıkları katma değerin farkında olduğunu göstermeniz gerekiyor bir lider olarak. Bunu onlara gösterirseniz o zaman farkı yaratabilirler. Çünkü değerli hissedecekler kendilerine. Eğer bir fark yaratırlarsa da siz bunu kutlayın diyorum her seferinde.